Sunum yapmadım ama işte distribütör olduğumuz firmaları anlattım. Şöyle bir bakınca hep aynı simaları görüyorum. Dolayısıyla çok vakit kaybetmeden hemen sözü Cenk Hoca'ya bırakmak istiyorum. Benim özellikle sizden ricam Instagram'da, Facebook'ta ama Instagram bir parça daha şey galiba bu aralar. Daha fazla koşuyor Facebook'a kıyasla. Bir de YouTube'da Zoom TV kanalımız var. YouTube'a Zoom ZOOM TV yazarsanız başka şeyler de çıkar ama yuvarlak beyaz içinde kırmızıyla yazıyor. Zoom TV'ye rica etsem abone olursanız ki bedelsiz hiçbir şey yok. Çok güzel sohbetler yapılıyor. Bir de ürün tanıtımları yapılıyor. Efendime söyleyeyim. Mesela İstanbul'da işte Türkiye'nin bence en tepede olan 4-5 tane fotoğrafçısı ile yapmış olduğum sohbetler var. Tamer Yılmaz, bilmem tanıyor musunuz bilemiyorum ama Süleyman Kaçar, bir şişe fotoğrafı nasıl çekilir yarım saat anlattık orada. Yani çünkü Süleyman arkadaşımız şişe, içki şişeleri konusunda uzman, yurt dışından müşterileri var. Fethi İzan'la yaptık sohbetimizi, Cenk Hoca'yla yaptık sohbetimizi, Nadir Ede'yle yaptık sohbetimizi. Bütün bunlar orada hani dinlerken bir iki cümle ders niteliğinde konuşmalar da oluyor. Benim sizden ricam Zoom TV'yi takip edin. Bir de Zoom Akademi var ona bağlı olarak. Açıkçası bir parça ukalalık yapacağım. Türkiye'de böyle bir şey yapan şu ana kadar pek yok. Zoom TV yok abi. Beyaz ve şu aynen. Kırmızı. Başka bir Zoom TV.
Beyaz geçti.
Var, aynısı başka kanal da var.
Evet var, doğrudur. Onun için işte dedim ya, beyaz için kırmızıyla yazılı olan. Ne diyorduk? Zoom Akademi var. Zoom Akademi'de de daha çok eğitimle ilgili. İşte dün Volkan anlattı. Zhiyun Gimbal nasıl çalışır, Crane 2 Plus nasıl çalışır veyahut Olympus'un yeni bir lensi var. Cenk Hoca orada hemen hemen her hafta mı diyeyim, 3 günde bir mi diyeyim, ne diyeyim, video da şey yapıyor yeni gelen ürünlerle ilgili. Benim sizden tek ricam o olacak. Başka söyleyecek de bir şey yok. Keşke bir parça daha kalabalık olsaydık diyorum. Bu kadar. Cenk Hoca'ya bırakıyorum. Lütfen sorun, o da size cevap versin. Teşekkür ederim.
Evet, herkese merhaba. Benim ismim Cenk, Cenk Gençtaş.
30 yıldır profesyonel olarak fotoğrafçılık yapıyorum ama muhtemelen tabii sizler gibi değil. Bir 5 sene kadar bir stüdyo işletme şansım oldu. Onun dışında daha çok fotoğraf eğitimi üzerine çalışıyorum. Son 20 yıldır da Fototrek Fotoğraf Merkezi diye Türkiye'nin en çok öğrencisi olan, en çok etkinlik yapan, en kalabalık kadrosu olan kurumu idare etmeye çalışıyorum. Ve ağırlıklı olarak seyahat fotoğrafları, sokak fotoğrafları gibi konular üzerine çalışıyoruz biz tabii ki. Birçok etkinlik yapıyoruz yıl içerisinde, sergiler, söyleşiler falan. Bazı etkinliklerde katılım beklediğimizden daha az oluyor. İşte hava oluyor, kötü bir hava oluyor, maç oluyor bizim akşamlar olduğu için. Onun için de hep söylüyoruz, Allah bir fotoğrafçıyı sevmiyorsa ya sergisinde yağmur yağdırır ya da Şampiyonlar Ligi maçı koyar diyoruz. Kimse gelmez, herkes oraya gider çünkü diye. Onun için de şöyle bir yol bulduk. Böyle katılımlar az olursa, beklentimizin altında olursa gelen herkesi fotoğraf şövalyesi ilan ediyoruz. Bir teleobjektif alıp omuzuna vurup herkesi şövalye ilan ediyoruz. Sizi de öyle fotoğraf şövalyesi ilan edebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bugün aynasız makineleri anlatır mısın dediler. Elimden geldiğince anlatmaya çalışayım. Tabii ki ağırlıklı olarak aynasız makinelerin daha günlük kullanımdaki yeri üzerine konuşma şansım daha çok. Ama ben genel özellikleri üzerinden başlayayım istiyorum. Sizlerin de merak ettiği, işinize yarayacak bir yerlerini yakalarsak oradan da karşılıklı olarak da konuşabiliriz diye düşünüyorum. Bildiğiniz üzere aynasız makineler aslında çok yeni değil. Yani 1924 Leipzig Teknoloji Fuarı'nda Leica firmasının ortaya çıkardığı rangefinder ayrı bakaçlı makine. Hani bizde Ara Güler'lerin, dünyada Bresson'ların, Salgado'ların falan kullandığı makinelerin tarihi çok daha eski. Fakat daha sonra SLR, dijitalde ortaya çıkınca dijital SLR, DSLR makineler piyasayı, sektörü çok domine etmeye başladı. Sony'nin SLT yani yarı geçirgen aynalı makinesiyle hem daha sessiz hem daha hızlı makinelere kavuşmuş olduk. Aynanın özelliği ışığı diğer tarafa da geçirmesiydi. Bu sayede deklanşöre bastığınız zaman ayna hareket etmiyordu. Hem daha sessiz hem daha hızlı oluyordu. Görüntünün bize ulaşması bir optik okuyucu ve elektronik vizör sayesinde oluyordu. Fakat elektronik vizör oldukça yavaştı. Yani siz hareketli bir şey çektiğiniz zaman vizörde gördüğünüzde ve deklanşöre bastığınızda o hareketli konu aslında geçmiş olabiliyordu. Özellikle böyle yarış fotoğrafları ya da hızlı konuları çekenler bu zorluğu yaşıyordu. Ve beklenti hep bu elektronik vizörün çok hızlanacağı ve birebir olduğunda bu makinelerin piyasaya hakim olacağı yönündeydi. Sahiden de şöyle bir gelişme oldu. <clears throat> Optik okuyucu ve elektronik vizör çok gelişti. Eş zamanlı, yani karşıda olay gerçekleştiği anda bizim görebileceğimiz bir seviyeye geldi. Fakat onun ortaya çıkmasıyla SLT denilen bu yarı geçirgen aynalı makineler gelişmedi. Ortaya mirrorless, aynasız dediğimiz başka bir grup makine çıkmış oldu. İlk aynasız makineyi 2004 yılında Epson firması yaptı. Daha sonra aslında eş zamanlı olarak Leica'nın da bir makinesi hazırdı ama Epson'la çakışmamak için biraz erteleyip 2006 yılına ilk duyurusunu yaptılar. 2008 yılında Panasonic firması kendi aynasız makinesini duyurdu. Olympus ise 2009'da EP1 yanılmıyorsam modeliyle ilk aynasız modelini piyasaya sürdü. Ondan sonra da bütün sektör çok hızlı bir şekilde aynasız makinelere yönelmeye başladı. Aynasız makineler piyasaya çıktıktan sonraki bir yıl içerisinde Japonya'da makine kullananların %52'si aynasız makine kullanmaya başladı. Japonya bu mevzuda çok önemli bir örnek olmayabilir. Çünkü Japonlar hani fotoğrafa deli olan milletlerden bir tanesi olduğu için çok böyle direkt örnek alabileceğimiz, örnek gösterebileceğimiz bir yer değildir belki. Hani Japon'a tatilden sonra sormuşlar ya nasıl geçti tatil diye, vallahi bilmiyorum daha fotoğraflara bakmadım demiş. Dolayısıyla o kadar meraklıdır, yani o fotoğraf olmadan yaşayamayacağı hikayedir. Ama bir yıl içerisinde bir ürünün sektörün %52'sine hakim olması zaten hikayeyi bayağı bir ortaya koyuyordu ki çok kısa süre içerisinde hem Türkiye'de hem dünyada aynasız makine adet olarak ve ciro olarak SLR markaları geçti. Hani evvelden hep Canon, Nikon birinci, ikinci gidiyorlardı, birbiriyle kapışıyorlardı. Artık ikinci, üçüncü, dördüncülüğe falan oynamaya başladılar. Çünkü aynasız makinelerde çok ciddi bir yükseliş var.
Hoş geldiniz.
Evet.
Ali Karatuna.
Ara ara karışabilirim sana, o yetkiyi buluyorum. Bulabilirim.
Karışma değil, biz beraber yapıyoruz onu.
Biz beraber yapıyorduk birçok yerde. Karagöz'le Hacivat'ı oynuyorduk orada.
Ben biraz tabii teknik bir dille anlattığım zaman yer yer sıkıcı olabiliyor.
Evet. Evet, evet.
Ziray Bey orada biraz
Mesela ışık şekillendirici lafını ilk defa senden duydum. Daha önce öyle bir şey duymamıştım.
Evet.
Aksesuar derdik, softbox derdik. Softbox da demiyorduk, davlumbaz deniyordu falan. Evet, buyur abi.
Şimdi tabii bu Ziray Bey'in bahsettiği eğitimlerin tamamında birazcık daha bizim fotoğrafik bakış açımızı daha profesyonelleştirmek ve biraz daha kulaktan dolma bilgiler yerine satın alacağımız ekipmanlarda neler beklememiz, nelere ihtiyacımız olduğunu kendimiz onun özellikler kısmında görebilecek şekilde İnsanların artık bu duruma bakmasını istediğimizden eğitimlerimizde özellikle bunun altını çiziyorduk. Bugün de ben size hani Profoto ile ilgili olan anılarım, maceralarımdan da bahsederek Profoto'nun özellikle 2015 sonrasında tanıttığı off kamera flash sistemlerinin günümüzdeki gerekliliklerinden, neden bu sistemlere geçmemiz gerektiği üzerine bir şeyler konuşacağız. Öncesinde ben birkaç tane kendi böyle işlerimden göstermek isterim. Portfolyomun tamamındaki işler Profoto'yla çekilmiş fotoğraflar.
Pardon, yine bir araya gireceğim. Off kamera deyince belki anlamamış olabilirler çünkü.
Detaylı onun üzerinden ayrıca geleceğim.
Ha, off yani stüdyo flash dışarıda kullandığınız flashlara genel olarak off kamera deniyor. Mu?
Yani aslında off kamera makinamızın üstüne taktığımız bütün flashları deniyor ama aslında oradaki yanlış algı şu.
Kafa plajı deniyor.
Yani on kamera üzerine takabildiğimiz, off kamera hareket ettirebildiğimiz kameralar, flash sistemleri anlamına geliyor. Ama aslında orada kriter şu, artık mobil ışıklar, yani mobil ışık dediğimiz şeyler bizim stüdyo ihtiyaçlarımızın da tamamını karşılıyor oluyor. Bu ayrımdan yavaş yavaş vazgeçmemiz lazım. Yani iç mekan dış mekan flaşı ayrımından biraz vazgeçmemiz lazım. Bunun nedenleri üzerine de konuşacağız. Ben yaklaşık işte 16 yıldır sektörün içindeyim ve bu işe İstanbul'da başlayacağım zaman da Profoto flaşlar satın alarak başladım. Şurayı kapatabilir miyiz? Çünkü o dönem stüdyoyu açacağım zaman böyle bir ekipman arayışına girdiğimde gezdim tabii. Bütün Sirkeci'deki yerleri geziyorum, şeyleri alıyorum, broşürleri alıyorum. İnternetten bilgiye ulaşmak bu kadar kolay değil. Gene imkan vardı tabii ama ve hep şöyle bir tabloyla karşılaşıyorum. Yani bir stüdyo için elinde belli bir bütçe var. Bir yere giriyorum. Bana 5 tane flash verebileceğini söylüyor aksesuarlarıyla birlikte. Biraz daha iyi bir markaya gidiyorum. 4 tane verebileceğini söylüyor. Profoto'ya geliyorum. 3 tane alabiliyorum. Fiyat diğerlerine göre pahalı. Orada da bir karar vermem gerekiyor. Daha az flashla daha uzun ömürlü ve kaliteli ekipmanla mı başlayacağım? Çünkü bizim sektörde biliyorsunuz neyle başlarsanız genelde öyle gidiyor. Canon makine alıyorsanız genelde Canon olarak gidiyor. Ekipman değiştirmek çok daha masraflı bir şeye dönüşebiliyor. Bu noktada da böyle bir ekipmanla mı yoksa 4-5 tane flash alıp biraz daha belki kalitesiz, biraz daha ucuz markalarla mı başlayacağım noktasında bir karar vermem gerekiyordu. İşte üzerinden geçen 15 senenin sonunda şu anda da aslında bu kararımda ne kadar haklı olduğumu tekrar görüyorum.
Evet saygıdeğer fotoğrafçı üstadlar. 27 Kasım eğitimini de bugün tamamlamış oluyoruz. Başta Zoom İthalat, Jiray Bey'e ve bugünkü eğitmenlerine şahsım ve yönetim adına, sizler adına çok teşekkür ediyorum. Yine bu vesileyle bize sponsor olarak destek olan Türkiye'mizin güzide isimlerinden Cihan Albüm'e destekler için, katkılar için teşekkür ediyorum. Termal makinede Siverlab DNP ile Siverlab ailesine teşekkür ediyorum. Foto kitapta her daim yanımda olan kardeşim Zeki Kaya, Kaya Foto Kitap ailesine teşekkür ediyorum. Ve çerçevede şu anda kendisinin işi var, ayrılmak zorunda kaldı. Özcanlar çerçevede teşekkür ediyorum fotoğraf sektöründe her daim yanımızda oldukları için. Jiray Bey'le de görüştük. Bugün teorik bir uygulamayla ithal edilmiş olan Olympus makinenin teknik detaylarını Sayın Ali Hoca aracılığıyla bizlere aktardı, bizleri bilgilendirdiler. Önümüzdeki günlerde uygulamalı olarak bu Olympus makinenin uygulamalı olarak, çünkü bizler ağırlıklı olarak düğün fotoğrafı icra ediyoruz. Olympus makinayla ne şekilde detaylar, sonuçlar alınacağının pratik olaraktan çalışmasını yapacağız. Gelin damadımız olacak. Şimdiden bize vereceği desteği için yine kendilerine yönetim ve sizler adına çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, ayağınıza sağlık, zamanınızı bıraktınız, dükkanınızı kapattınız, buraya teşrif ettiniz, bizi onurlandırdınız. Yarın ise bugün biz odamızın sosyal medyasından paylaştık, mailler attık, mesajlar attık, Face'te paylaştık. Yarın başta Zoom İthalat olmak üzere diğer katılımcılarımızın da sürpriz hediyeleri olacak. Bu hediyeleri de çekilişle yarın hep beraber yaşayacağız. Yani yarın anı yaşayacağız, öyle diyelim. Şimdiden herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın güzel bir eğitimle bu çalışmayı noktalamayı ümit ediyorum. Hepinize sloganımız olan en içten sevgi, saygılarımızı iletiyoruz. Ödün vermediğimiz tek bir noktamız kalite. Kalitemizden ödün vermeyeceğiz. Sizlere olan sevgimiz, saygımız her gün günden güne büyüyecek, artacak. En içten saygı ve sevgilerimle.
Fotoğraf çektirmek için buraya gelsinler.
Evet, yine bugün bir aile fotoğrafı alalım. Ondan sonra iyi akşamlar diyelim.
Evet. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederiz.
Bravo.
Sağ olun.